Merhaba arkadaşlar, R K S A birin test videosunu yapıyoruz. Ne testi? Menzil testi. Gördüğünüz gibi şu an kilometrem seksen dokuz nokta yedide, hatta şöyle yaklaştırayım görün. seksen dokuz nokta yedi kilometrede. Bu halden itibaren daha ne kadar gidebileceğini sizlere bu videoda göstereceğim. Ee, birazcık uzun bir video olabilir. Çünkü, e, bazıları inanmıyor fakat R K S'nin bu aracı gerçekten yüz on kilometrelere kadar çıkıyor. Şimdi şu uzaklığımı birazcık değiştireyim. Evet, bu açıdan izlemeye devam edeceksiniz. Yolculuk birazcık gürültülü olabilir. Çünkü camı açacağım, çok sıcak hava. Evet, yolumuza böylelikle devam ediyoruz. Şimdi araçla doksan kilometreye kadar bir sıkıntı yaşamadan geldim. Hatta şu an kalkışta da gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yaşamadan kalkıyor. Akü voltajım tam gazı verdiğim zaman şu hızlanma aşamasında elli altı volta kadar düşüyor. Bunun sıkıntıya girdiği zaman ne zaman biliyor musunuz? Eğer gazı tamamıyla köklediğinizde elli iki voltu görüyorsa artık tamamdır, park etmenin vakti geldi demek oluyor. Şu an tam doksan kilometreye ulaştım. Sonuna kadar gaza basılı gittim bütün yol boyunca. elli iki kilometre hızdayım ve şu an akü voltajım elli altı nokta sekiz volt. Tahminimce yüz on kilometre menzili tamamlayacağım gibi görünüyor ama yine de emin değilim. Çünkü birazcık engebeli yollardan gittim. Ee, yükseklik çıktım, yokuş çıktım. Pendik Küçük Yalı arasını iki <laughs> defa gidip geldim. Şu an üçüncüye gidiyorum. Ee, tabii ki yolun yarısından geri döneceğim Pendik'e. Eğer devam edecek olursam şarjım muhtemelen Küçük Yalı'da bitmiş olacak. Belki de Küçük Yalı'yı birazcık daha geçeceğim ama, e, çekiciye kalmak istemiyorum. Arabayı ilk aldığım zaman tam şarjlı olarak vermişlerdi bana. Fakat fren ayarları yapılmamıştı. Disk ayarları. Zaten önceki videolarımda bundan bahsetmiştim. O yüzden maalesef yolda kalmıştım ve çekici çağırmak durumundaydım. Yani ilk aracı kullandığım gün çekici deneyimi yaşamak gerçekten üzücüydü ve birazcık da hayal kırıklığıydı. Aracı açıkçası aldığım gün direkt satmayı düşünmüştüm. Fakat servise götürdüğümde, benim gittiğim servisten de bu arada bahsedeyim. Maltepe'de Motorx var. R K S'nin yetkili servisi ve motorlar konusunda gerçekten bilgililer. Ayrıca bu araçlar da R K S'nin aracı olduğu için bunun yetkili servisliğini de yapıyorlar. Gerçekten bilgi sahibiler. Orada çalışan bütün herkes gayet ilgili ve alakalı. Ayrıca tamir ve bu bakımları konusunda da ben sürekli oraya gidiyorum. Tayfun Bey var. Size çok yardımcı olur eğer gitmek isterseniz. Aradığınızda da telefonu Firdevs Hanım sizleri karşılıyor. Ee, hiçbir şekilde sorun yaşamadan randevularınızı alabiliyorsunuz ve gittiğiniz zaman size söylenen süre içerisinde motorunuzu geri teslim alabiliyorsunuz.
Şimdi bundan sonraki kısımda birazcık videoyu böyle hızlandıra hızlandıra falan gidebilirim. Sadece bir şeyler anlatacağım zaman normal tempoda gideriz. Şu an doksan bir buçuk kilometre menzili tamamlamış bulunuyorum. Dediğim gibi tahminimce yüzleri yüz onları göreceğiz gibi görünüyor. Ee, araç zaten artık böyle akünün dibini sıyırmaya başladığı zaman yavaş yavaş eve doğru yollanacağım. Çünkü yolda kalmak istemiyorum. Bundan sonraki kısmı artık izleyerek geçirebilirsiniz. Araçla ilgili bu arada çok güzel yorumlar aldım. Çok olumlu yorumlar da aldım. Çok olumsuz yorumlar da aldım. Buna bu para verilir mi diyenler oldu. Ee, ne bileyim çok beğenenler oldu. Almak isteyenler oldu gibi farklı farklı eleştirilere ve farklı farklı düşüncelere maruz kaldım. Şimdi aracı almak isteyenler gerçekten beğendikleri için almak istediler. Görüntüleri çok tatlı, görüntüsü çok tatlı geldiği için almak istediler. Özelliklerinden bahsettiğimde bazıları vazgeçti, bazıları ya gerçekten işe yarar, İstanbul trafiğinde bu kullanılır dedi. Ki mantıklı düşünecek olursak İstanbul trafiğinde bu gerçekten çok faydalı bir araç. yüz kilometreyi on liranın altında bir yakıtla, yani enerjiyle tamamlamak gerçekten mükemmel bir şey. Normal yakıtlı arabalarda zaten böyle on liraya bir yakıtla yüz kilometre gideyim gibi bir şey maalesef yapamazsınız. Zaten yakıtın fiyatı almış başına gidiyor. Yani şu an en iyi koşul yine bu. İleride bir Citroen Ami var, gidiyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Citroen Ami'den daha hızlıyız bu arada. Onun sınırlandırılmış hızı kırk beş kilometreye kadar, bizimkisi elli altı kilometreye kadar görüyor. Fakat şu an akümüz zayıf olduğu için elli elli iki kilometre arasında zorla bir çıkış sağlıyoruz. Bu arada beş bin kilometreye ulaşmak üzereyim. dört bin dokuz yüz altmış kilometredeyim şu an. beş bin kilometre bakımında yaptırmaya gideceğim pek yakında. Ami hala önümüzde. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz ona. O kırk beş biz elli iki kilometreyle böyle tıngır mıngır gidiyoruz. Evet, hemen yanımızda bir Citroen Ami var. Şöyle de göstereyim. Minik minik bir araba o da. Yani görüntüsü onun açıkçası benim daha da hoşuma gidiyor. Çok tatlı görünüyor ama menzil bu daha uzun bir menzil sunduğu için bunu tercih ediyorum. Bu arada hala güzel bir biçimde hızlanıyoruz. doksan dört nokta üç kilometre oldu. Akü voltajı tam kök gaz halinde elli altı voltta şu an. Yani hala iyi gidiyoruz açıkçası. doksan altı nokta üç kilometre, hala iyi durumdayız.
Minik arabaların yarışı gibi bir şey oldu. Citroen Ami'yi geçmeye çalışıyorum bir saattir. Citroen Ami çok değişik bir araba bu arada. Önü de arkası da aynı. Önden bakınca da ön gibi, arkadan bakınca da ön gibi görünüyor. Değişik bir araba. Evet, şu an durduğum zaman akü voltajı elli sekiz nokta beş voltta. Total yaptığımız menzil doksan sekiz nokta beş kilometre olmuş durumda. Kalkışta bakalım bir sıkıntı yaşayacak mıyız? Hala kalkışta bir sıkıntımız yok. Araç gaz kesmiyor veya yavaş hızlanmıyor. Hala normal hızında hızlanmaya devam ediyor. Ya böyle giderse yüz on kilometreyi falan da geçeceğiz gibi görünüyor. Daha öncesinde yüz on kilometreyi bir kere geçmiştim. yüz on üç kilometre ile kapatmıştım ama bu sefer yüz on üç falan da geçer gibi. Neyse, deneyip göreceğiz artık. Evet, R K S A bir ile şu an gördüğünüz gibi doksan dokuz nokta dokuz kilometreyi yaptım ve yüz kilometreye ulaştım. yüz kilometrenin üzerinde bir yolculuk yapmış olduk. elli beş nokta sekiz voltta hala akü voltajımız ve gitmeye devam ediyor. Evet, motorun sesi beni sabote etti ve gitmeye devam ediyorum. Ne kadar daha yol gideceğini birlikte göreceğiz. yüz altı kilometreye geldim. Araç hala durup kalkarken sürünme modunda kalkmıyor. yüz altı kilometredeyken R K S A birin voltaj değerleri tam olarak bu şekilde ve gördüğünüz gibi kilometrede tam şu an yüz altıyı vurdu. Vur artık be. Evet, yüz altı kilometre. Şimdi bakın araç duruyor. Durup kalktığında olan voltaj değerini de sizlere göstereyim diyeceğim. Evet, şöyle bir duralım. Şimdi kalkıyorum. Bakın elli üç nokta üç, elli ikiyi hala görmedim. elli ikiyi gördüğünüz zaman araç gaz kesmeye başlıyor. Ancak elli iki voltu görmedim. Şu an bakın kırmızı ışık yanıp sönüyor ama araç hızlandıktan sonra o kırmızı ışık tekrardan yok oluyor. Yani bir sıkıntı yok. Aracı hala kullanabilirsiniz. Bu haldeyken şu voltaj elli üç nokta dokuzlarda, elli üç nokta altılardayken falan bir on kilometre daha gidersiniz ki şu an kilometremiz yüz altı nokta üç. yüz on kilometreye neredeyse geldim. dört yüz metre kaldı. Aracın voltajı elli üç nokta sekizlerde falan. Hatta elli üç nokta beşlere düşmüş durumda. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın kilometre bilgisi, hız bilgim hepsi ekranlarda görüldüğü gibi tek şarj ile R K S A bir araç ile yapılabilecek maksimum videoyu bu videoda sizlere gösteriyorum. yüz on kilometre fabrika verisiydi. yetmiş yüz ondu ya. Onu da aştık.
Bunu da R K S yetkililerine böylelikle iletmiş olalım. Akünün hala dibini sıyırmış durumda değilim. Hala araç gidiyor ve gaz kesme falan da olmadı. Kalkışlarda da bir sıkıntı yaşamıyorum. Hızım da gördüğünüz gibi düşmüş durumda değil. Yani öyle çok düşmüş durumda değil. İlk başlarda elli altı kilometre hızla giderken şu an kırk dokuz elli civarı hızla gidebiliyorum. Artık yavaş yavaş eve doğru dönüyorum. Ee, yaklaşık bir beş altı kilometre daha yapacağım. Ondan sonra artık bu videoyu tamamlıyor olacağım. Yani R K S A bir kısacası ortalama bir yüz yirmi kilometre falan gidiyor. Pek tabii ki yaz aylarında. Aracın tam inceleme videosu için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Zaten bu aracın olduğu oynatma listesini de ekranın sağ üst köşesine ekliyorum. Eğer aracı merak ediyorsanız oradaki videolardan da kontrol edebilirsiniz. yüz on, yüz on nokta dokuz kilometre yapmış durumdayım. Işıklardayım şimdi. Işık yandığında tekrar bir kalkış yapacağım. Akü voltajım elli yedi nokta bir voltta. Bakalım kalkışta kaç volta kadar düşecek ve gaz kesme yapacak mı? Çünkü artık elli ikileri görecek diye düşünüyorum. Gaz kesmeye başladığını gördüğünüz anda artık şarj yeri aramanız gerekiyor. Yoksa araçta sıkıntı yaşamaya başlarsınız. Bu arada bu normal şartlarda çok da yapılması tavsiye edilen bir şey değil. Akülerin böyle dibini sıyırmayın. yüzde yirmi, yüzde seksen normal telefonlarda önerilen gibi. Şarj yerinde tekrardan şarj etmeye çalışın. Yani yüzde yirminin altına çok fazla düşürmeyin şarjınızı. Ama çok zorda kaldınız, aracım gitmesi gerekiyor, ne kadar gider diyecek olursunuz da bu video sizin için bir rehber niteliğinde olacak. Bakın gazı sonuna kadar basıyorum. elli iki nokta üç volta kadar düştü. Hala gaz kesme falan yok. elli ikinin altına düştükten sonra sıkıntı oluyor. Bakın şu an elli üç nokta dörde tekrardan çıktı. Biraz sonra birazcık daha yükselecek. Kırmızı ışık yine yanıyor ama o biraz sonra tekrardan sönecek. Araç hızlandıkça o kırmızı ışık yok olmaya başlıyor. Hatta bakın şu an dibi sıyırdı gibi görünüyor aslında ama hala dibi sıyırmadı. Araç hızlandıkça ibre de yukarı çıkıyor. Kırmızı ışık da ortadan kaybolacak. elli üç nokta altı voltu tekrardan gördük. Kırmızı ışık kaybolacak diye bekliyorum. elli üç nokta yedi. Evet, galiba artık kaybolmayacak. Onu anladık. Artık şarj olmaya git diyor araç. yüz on bir nokta dört kilometre şu an total yaptığım menzil. Dediğim gibi dört beş kilometrem daha var. Ondan sonra artık şarja geçmiş olacağım. elli altı nokta altı aslında bizim taban rakamımız. elli altı voltlara geldiğiniz zaman artık daha fazla kullanmayın demek oluyor. Acaba gaz kesecek mi diye bakıyorum. Evet, artık gaz kesmeye başladı araç.
Akü voltajı elli altı volt civarlarındayken özellikle elli altı nokta altının altına düşmeye başladığında gazı sonuna kadar bastığınızda voltaj elli iki voltun altına düşüyor. Bu da artık gaz kesmelere sebep oluyor. Ha bu halde gitmez mi? Hala gidiyor. Ne kadar gidiyor? Yine bir on kilometre kadar bu haldeyken gidebilirsiniz ama bu sürünme modu artık. Yani bu noktadan sonra her an akü bitebilir diye düşünebilirsiniz. O yüzden bu voltajlardan sonra çok fazla kasmamaya özen gösterin. Ben artık şuradan dönüyorum, Pendik'in içine giriyorum ve yavaş yavaş evime doğru yöneliyorum. Yolda kalmak istemiyorum. Şu an zaten çekici ücretleri almış başını gidiyordur. Hiç bulaşmaya gerek yok. yüz on dört kilometrenin sonunda aracımın disklerinden tekrardan ses gelmeye başladı. Bu Würth'ün disk fren temizleyici, balata temizleyici spreyinden yine sıkacağım. O gayet sesi kesiyordu. Siz de eğer kullanmak isterseniz ondan alabilirsiniz. Yani disk seslerini kesinlikle kesiyor. Şimdi ışık kalkışında tekrardan akü voltajını beraber göreceğiz. Bakın şimdi. Araç artık kalkışta gaz kesiyor. Voltaj tekrardan böyle gaz kestiğinde elli ikilerin üstüne çıktığında tekrardan normal haline dönüyor. Bakın yüz on dört nokta iki fabrika verilerine dört nokta iki kilometre fark çaktık. Hatta devam etmeye, yani bu şekilde gazlamaya devam edersem fabrika verilerini falan bayağı bir aşacağız. Ama yolda kalmayı dediğim gibi istemiyorum. Siz bu araçla yaz aylarında tek şarj ile marşa bastığınızda düz yolda ortalama yüz yirmi beş yüz otuz kilometre gidebileceksiniz. Bunu bilerek kullanabilirsiniz. Pek tabii ki engebeler, araçtaki kişi sayısı, ağırlık, bunların her birisi bu araç kilometresine etken bir olay. Yani kişi sayısı ne kadar artarsa kilometre o kadar düşer. Aracınız ne kadar bakımsızsa kilometre o kadar düşer. Eğim ne kadar fazlaysa kilometre o kadar düşer. Yani her şekilde kilometre düşer. O yüzden kullanırken dikkat edin. Yolu birazcık daha uzatıyorum. Hala uzatıyorum. Daha ne kadar yapabileceğim diye. Neyse, videoyu burada sonlandıracağım. Videonun sonuna da artık kaç kilometre yaptığımın bir fotoğrafını eklerim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.